İnanılmaz soru geldi. Yayınlarda olsun, videoların altlarında olsun. Abi yeni ekran görüntüleri geldi. Abi şu geldi. Abi bu yeni çıktı. Hepsini bir şekilde biriktirdim sizler için. Şu ana kadar video çekmedim. Yani birkaç günlük süre içerisinde bu ekran görüntülerinin geldiğini farkındaydım. Ama çekmemeyi tercih ettim. Olabildiğince birikmesini bekledim. Çünkü biliyordum ki Rockstar daha fazla yayınlamaya devam edecek. Rockstar yayınlamasa da başka firmalar yayınlamaya devam edecek. Haber siteleri olsun, başka siteler olsun. Ben de olabildiğince hepsini böyle derleyip sizlere göstermeye bugün çalışacağım. GTA Trilogy Definitive Edition çıkmadan önceki bu konuyla alakalı son video bu olacak. Bu videoda artık bütün hepsini konuşacağız. İlginç şeyler var. Benim dikkatimi çeken şeyler var. Bunların hepsini konuşacağız. 11 Kasım'da akşam 5'te olması gerekiyor. Çıkış tarihi 11 Kasım saat 5'te, akşam 5'te twitch.tv/yüceltan adresinde de oyunların 3'ünü de oynayıp hep beraber değerlendireceğiz. Aynı zamanda bu oyunlar YouTube'a da gidecek. Yani merak etmeyin, videosu gelecek mi, yayını gelecek mi? Hem videosu gelecek hem yayını gelecek. O konuda bir şüpheniz olmasın. Ben hepsini yapacağım sizler için. Bugün konuşacağımız şeyler arasında ekran görüntüleri var. Bunlar üzerine biraz tartışacağız. Bunlardan önce videoyu beğenmeyi davet ediyorum. Aynı zamanda abone de olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Başta görmüş olduğunuz gibi GTA 3'ten alınmış. Bu görselde en benim dikkatimi çeken şey şu oldu. HD texture olayını bayağı girmişler. Yani HD kaplama olayına bayağı girmişler. Bu adamın yüzü normalde böyle gözükmüyor. Bu adamın normalde yüzünün nasıl gözüktüğünü görüyorsunuz. Bir de bu adamın kendi yüzüne bakın. İnanılmaz derecede HD olarak karakter detaylarını inmişler. Burada en bizim bariz görebileceğimiz şey o. Bir sonrakine geçiyoruz. İkincisinde karşımıza Vice City geliyor. Vice City'nin remastered edilmiş hali. En burada benim dikkatimi çeken insanlar diyebilir. Binaları dikkatinizi çekmiş olabilir. Kuşlar olabilir. Benim dikkatimi çeken şey su oldu. Suya inanılmaz derecede üzerinde çalışmışlar. Belli ki su üzerinde baya böyle oynamalar yapmışlar. Burada görmüş olduğunuz gibi yani şu altta su baya baya orijinal oyundan çok daha farklı ve daha güzel gözüküyor. Ben diyordum yani binalar biraz daha kutu gibi gözüküyor. Lafımı geri alıyorum. Eski oyunda daha da kutu gibi gözüküyormuş. Kenar yumuşatma hayvan gibi açılmış. Yani buna rağmen bir remastered'ın yapabileceği aslında her şeyi yapmışlar gibi duruyor. Ama bu durum sonradan belki değişir. Ondan da emin değilim. Bu benim dikkatimi GTA San Andreas'te de çekmişti. GTA San Andreas'ın videosunu izlerken de ağaçlara inanılmaz önem vermişler. Zaten özelliklerini okuduğumuzda da ağaçlara inanılmaz önem verdiklerini görmüştük. Burada görmüş olduğunuz gibi palmiye ağaçlarını inanılmaz detaylandırmışlar. Eğer orijinal oyunu oynadıysanız bu kadar detaylı değil arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi GTA San Andreas'ın içerisinden bir gece vakti oyunun kendi yani oyun motoru içerisinden alınmış bir görüntü. Çok büyük ihtimalle arkadaşlar şu arkada dağların gözükmesi, tepelerin gözükmesi uzak çizim mesafesinin arttırılma olayıyla bağlantılı. Çünkü diyorlardı biz uzak çizim mesafesini arttıracağız, arttıracağız ve arttırmışlar da yani şuraya bakar mısınız? Bayağı burada duran birisi, yani buradan anlaşılacak şey şu arkadaşlar. Şurada duran birisi, şu köprünün üzerine çıkmış duran birisi şu karşıdaki dağı görebilecek. Şu karşıdaki dağın üzerindeki ağacı görebilecek. Veya şu tepedeki ağacı görebilecek. Çok daha derinini söylüyorum. Bakın şuradaki ta Binadaki ışığı görebilecek. Bu şu an için mükemmel gözüküyor. Yani normal oyunla kıyasladığınız zaman çok inanılmaz bir olay. En tartışmalı görsellerden bir tanesi buydu. Yayın sırasında çok fazla soran insan oldu. Ben de dedim ki cevap vermeyeceğim. Arkadaşlar arkaya indiğiniz zaman bakın şöyle kim var sizce? Bakın şöyle yuvarlak içerisine şu an alıyorum. Bunu büyük ihtimalle easter egg olarak koymuşlar. Yani normalde böyle bir şey yok. Oyun içerisinde de yok. Oyunda CJ ile alakalı bir şey yok. Oyunun CJ ile alakalı tek kısmı ikisinin isminde GTA olması. Bunun dışında herhangi bir şekilde bağlantıları yok. Bunu dediğim gibi büyük ihtimalle koyma nedenleri bir easter egg koyma gereksinimi duymuşlar. Büyük ihtimalle. Bunun dışında ben bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Bu fotoğrafın iki farklı hali var. İlk fotoğrafta görmüş olduğunuz gibi takım elbiseli bir şekilde, hatta bayağı kilo almış falan filan demiştik. Şimdi böyle üzerinde nedense böyle keko bir eşofman giymiş olabilir. Arkadaki aracın detaylarına bakacağız. Anlaşılan o ki büyük ihtimalle Vice City ve GTA 3'te bu kadar üzerine gidilmemiş. GTA San Andreas'te olduğu gibi. Işıklandırmalar üzerine çok fazla gitmişler. Şuradaki gölge detayları üzerine çok fazla gitmişler. Bu arada Nvidia DLSS desteği de var. 4K'da Ultra oynamak için. Bunlara da birazdan geleceğim. Bunların dışında buradaki şey büyük ihtimalle bir easter egg. Bizim heyecanlanmamızı gerektirecek bir durum yok. Ayrıyetten çok önemli bir şey daha var arkadaşlar. Şu olaya baya ben bayıldım. Bakın şu arkada evler, binalar var ya bakın. İçlerindeki evin içerisindeki cisimler gözükebiliyor. Eskiden bunlara mesela baktığınız zaman, içeriye baktığınız zaman hiçbir şey göremiyordunuz. Çünkü içerisi modellenmemişti. Remastered'ların benim anladığım kadarıyla bu Vice City'de var, San Andreas'ta da var. İçerisi modellenmiş ama 3'te var mı hiç görmedim. Bu GTA 3'ten bir görsel. Ya benim anladığım kadarıyla karakteri yani Claude'nin tipine baya çalışmışlar. Baya baya hem de çalışmışlar arkadaşlar. Çünkü şu yüzündeki detayları alalım bak. Diğer oyundaki karakterlerin detayları bu kadar yok. Adamın baya sakallarına varınca kadar her şey belli oluyor. Bu arada hepsi dediğim gibi oyun içerisinden alınmış görseller. Işın anlamında büyük ihtimalle çok güzel şeyler olacak. Çünkü adamın elindeki silah kadar görebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir artı. Bakın burada mesela bunun yüzüne geldiğimiz zaman diğerlerinin yüzüne nazaran biraz daha böyle detaylı çalışılmış olduğunu görüyoruz. Adamın göğüs kullarına varıncaya kadar detaylı çalışmışlar. Hani burada ve burada bu çok şey olmamış. Hani bu adam hiç mafya ile alakası yok ki. Şuna bak. Demek istediğim üzerlerinde fazla çalışmamışlar. Bu arada bugün ilginç bir bilgi öğrendim. Yayında bir arkadaşınız dedi ki Rockstar yapmadı remastered'ları. Başka bir firmaya devretti, o firma yaptı. Ben tabii bunu duyunca ulan ne oluyor falan dedim. Grove Street Games daha önce de remastered'lar yapan bir firma. Aynı zamanda Bully ve GTA Chinatown Edition diye bir sanırsam başka bir oyun daha var. Bunları Android'e getirmiş. Aynı zamanda GTA San Andreas'ı Android'e getirmiş, iOS'e getirmiş, PlayStation 3'e çıkartmış. Yani firmanın daha önceki yaptıkları işlere baktım. Çok büyük çaplı böyle oyunlar yok. Bir sonraki görselimize geçiyoruz. Bu görsel GTA San Andreas'ten geliyor ve benim dikkatimi çeken önemli şeylerden bir tanesi. Az önce de söylemiştim. Arkadaşlar arkadaki evin içi. Evin içi gözüküyor ve bu bence güzel bir şey. Yani oyun içerisine bu gerçekçiliği katması hoş. Ama gene karakter detaylarına gelecek. Bir bunun tipine bak, bir de bunun tipine bak. Yani bariz belli ana karakterlerin yüzüne daha fazla uğraşılmış, yan karakterlerin yüzüne daha az uğraşılmış. Parmak araları. Eskiden adamın elleri böyle duruyordu. Her videoda dediğim gibi. Asfalt inanılmaz gözüküyor. Tebrik ederim.
Asfalt mükemmel gözüküyor. Işın da çok güzel gözüküyor. Ay, meşhur ay. O da çok güzel gözüküyor. Yani arabanın farının adamın üzerindeki yansımasına bak. Bence bu hoş bir detay. Sizce öyle değil mi? En azından bence öyle diye düşünüyorum. En azından şu ellerin açılmış olması, şöyle durmaması benim takık olduğum bir mesele. Yani şu sopayı tutuşta böyle havada tutuyormuş gibi duruyor. Burada en güzel aslında belki oyun içerisinde görsel diyebiliriz. Çünkü silahların ateşlenme sahnesini görüyorsunuz. Arabanın yansımalarını görüyorsunuz. Karakter tiplemelerini görüyorsunuz. Çok fazla dolu bir fotoğraf. İlk başta mesela silahlardan başlayalım. Bu arada silahların tekstür kalitesi, kaplama kalitesi artmış durumda. Nereden anladın diyecekseniz normal oyunda şu kadar belirgin değil. Mümkün değil. Texture mod falan kurmanız lazım ki bu kadar belirgin olsun. Bariz üzerinde bunların çalışılmış. Zaten kendileri de söylüyordu. Biz silahların üzerinde çalışıyoruz, texture'ların üzerinde. Ateşleme sistemleri üzerinde ihtimalle gene çalışmışlar. GTA San Andreas'te ateşlediğiniz zaman o çıkan ateş büyük ihtimalle artık daha gerçekçi gözüküyor. Tiplemelerine geliyoruz. Yani yumuşatılmış. Yani biraz daha soft bir hal, smooth bir hal almış diyebilirim. Bunun dışında arabadaki yansımalar inanılmaz gözüküyor. Bunlar RTX'i getirebilirler miydi? Emin değilim. İkisi arasında çok fazla fark var ama getirilebilir miydi? Neden olmasın? Bence gayet de güzel olabilirdi. Kolları, bacakları aynı. Bakın mesela gömlek abi. Evet, yumuşatılmış bu kenar yumuşatmalar ama gene de böyle şey duruyor. Yeniden yapılmış havası vermiyor arkadaşlar. Yalan söylemiş. Burada GTA 3'ten bir görselimiz var. Benim beğendiğim havalı görsellerden bir tanesi. Hatta ikincisi bu. Bayağı abi şu havadaki sis olayı üzerine çalışmışlar. Yani Liberty'de akşam olduğunda helikopter sireninin yansıması veya arabanın üzerindeki yansımaya baya baya çalışmışlar. Araba gene şey duruyor yani. Ben çok eski bir oyunum havası veriyor. Gene de diyorsun ki ya hem eski ile yeni arasında kalmış, karar verememişsin gibi duruyor. Adamın yüzündeki zaten gene görüyorsunuz. Baya baya üzerine detaylı çalışılmış. Mesela şuradaki helikopterin üzerine baya çalışılmış. Nereden anladın derseniz. Bakın burada mesela sürücü yok. Uçuyor kendi kendine. İlginç bu arada, bunu bilmiyorum başkası fark etti mi? Şu an ben kendim fark ettim. Köprü açısından öyle, havadaki sis açısından öyle arkadaşlar. Baya baya birçok şey var. Yani daha da detaylı incelerseniz. Biz gerçi şu an detaylı inceliyoruz. İlk yayınlanan trailer'da gördüğümüz gibi trende benim en takık olduğum şey şuydu abi. Şunların tekrardan yapılmış olmasını beklerdim en azından. Çok komik bir durum. Aşağı iniyoruz. Ya aşağıda bildiğin gerçekten böyle gerçekçi bir atmosfer var. Yağmurdan ve ışıktan dolayı büyük ihtimalle o yüzden sürekli yağmurlu havada göstermeye çalışıyorlar. İşte yerdeki yansımayı görün. İnanılmaz bir yansıma. Şurada bir derinlik vardır. Derinlikten kastım ne biliyor musunuz? Baktığınız zaman ya orada fotoğraf değil de arkasında bir derinlik var diyebilirsiniz. Büyük ihtimalle var. 3 oyunda da bunun üzerine çalışmışlar diyebilirim. Kesin Vice'de ve San Andreas'ta çalışmışlar. GTA 3'leri olabilir. Bu arada uzak cisim mesafesi burada da kendi belli ediyor. Bunun ebesinin nikahındaki şeyi görebiliyorsunuz. Bu aralarındaki en HD olan arkadaşlar, normalde bilenleriniz varsa bu sahnede şuradaki arkadaki duvar mümkün değil gözükmez. Yani şu kadar detaylı bir şekilde gözükmez. Hafiften aşağı iniyoruz. Baya baya üzerine çalışmışlar. Şu topun bile üzerine çalışmışlar ya. Şu adamların kıyafetlerinin üzerine bile çalışmışlar. Ya bu adamın üzerindeki mesela atlet abi.
Bak şurası kare kare duruyor. Bunun düzeltilmesini beklerdim açıkçası. Aman aman gerektiren bir şey değil. Zaten Unreal Engine'le yapıyorsunuz. Niye bunu düzeltmiyor? Abinin yüzündeki kulağının içine varıncaya kadar düzeltmişler. Ve benim GTA San Andreas'te ilk başta dediğim evin içerisindeki detaylardan bir tanesi. Normalde bu bölümde bu yok. Siz bu oyunun bu görevine girdiğiniz zaman şu yok abi. Arkadaki evin içerisindeki tablo yok. Bu büyük ihtimalle benim az önce derinlik meselesinden dolayı eklenmiş. Çok da iyi olmuş. Üzerlerindeki her şeyi HD bir hale getirmişler. Bu adamın kafasındaki yazıyı HD hale getirmişler. Bu adamın gözlüklerini HD hale getirmişler. Burada CJ abimizin havalı cool bir fotoğrafı var. Abi umarım, bakın umarım, umarım, umarım kaç videoda söylüyorum. Şu yani şurada görmüş olduğunuz ateş yerde bu şekilde yanıyordur. Normal oyunda böyle yanmıyordu abi. Işıkla birleşince çok daha güzel olmuş arkadaşlar. Zaten bu sürekli galiba helikopter polisi büyük ihtimalle ışık yansıtacak. GTA 5'teki olayın aynısını yapmaya çalışıyorlar gibi geliyor bana. Çünkü buradan buraya ışık nasıl yansıyabilir? Dediğim gibi silahların üzerinde de bayağı çalışmışlar. Roket atanın üzerinde, silahların üzerinde, tekstürlerinde bayağı çalışmışlar. Orada saat gece 2 video çekiyorum. Bilmiyorum, burada bir problem var. Neden diyeceksiniz? Herhalde, bakın herhalde diyorum, fotoğrafın kalitesizliğinden dolayıdır. Bu sızdırılan fotoğraflardan biri benim bildiğim kadarıyla, yani kendilerinin paylaştığı değil. Veya Nintendo Switch'ten alınmış da bir fotoğraf olabilir. Nintendo Switch'teki grafik kalitesiyle PC'dekinin aynı olmasını beklemeyin. Büyük ihtimalle oradan alınmış olabilir. Çünkü bildiğin oğlum klasik GTA San Andreas bu. Bir şey anlamadım. Şu yerdeki yansıma için mi remastered olmuş oluyor? Yani bunu zaten bir modcuya 100 dolar versen adam sana yapar ve herkese bedava da dağıtır. Yani öyleyse bile gene problemli. Bu arkadaşımız konuşuyor. Bu arada bu arkadaşın ismini unuttum. Yapacak bir şey yok. Burada da dediğim gibi her şeyi abi burada bayağı HD çalışmışlar. Neden bilmiyorum ama bayağı bayağı yani gereksiz HD çalışmışlar. Şu kitabın üzerindeki motiflere varınca kadar çalışmışlar. Hoşuma gitti ama <laughs> çok gereksiz yani. Şu abinin yüzüne bak. Bir de bunun abinin yüzüne bak. Tommy'nin yüzüne bak. Kollarındaki yansımaya bak. Ten rengi. Adam burada esmer. Tekrar ediyorum. Oyunu 11 Kasım'da saat akşam 5'te izlemek için twitch.tv/yüceltan adresine girerek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hep beraber oyun ilk çıktığı dakikadan itibaren indirip oynayacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.